Kaldırayım bak.
Merhabalar. Ne yapacağımız belli oldu mu Fatoş?
<laughs> Ne yapacağımız büyük bir ihtimalle belli oldu. Meşhur Adana patlıcan tavası, özellikle patlıcanlarımı koydum. Bizim patlıcanlarımız böyle olur. Şöyle patlıcanlarımı alacalı doğradım. Bir tane daha doğrayayım diyorum. Az mı Nurhan?
Sen bilirsin.
Çok olsun, etimiz var. Et yeterli.
Şöyle bir oturdum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yemek yapıyorum. 2-3 gündür yemek yapmadım. Yemek işleri Nurhan'daydı.
Evet, ben yaptım. Niye öyle oldu?
Vallahi lokanta gibi dün o gün anlat şeyde çektiğimde unutmuşum söylemeyi. Hastaneden geldik, ev lokanta gibi kokuyordu. Nurhan yemekleri yapmış vallahi. 2 günde yedik. Patates tavası yapmış. Kıymalı kıyma.
Nostalji oldu.
Nostalji yapmış. Annemin patates tavasını yapmış.
Evet.
Tabii ki Fatoş kızar diye, kıyma fazla diye kalan yarısını da bölmüş, kıymalı makarna yapmış.
Hepsini ona koymak istemedim, evet.
O kadar güzeldi. Allah razı olsun. Vallahi 2 gün yedik. Dün yemek yapmadık. Patlıcanlarımızı böyle alacalı soydum. Tuzlu suya bastım. Mutlaka bu tuzlu suya turşuluk, salamuralık tuza basıyoruz. Artık yeter herhalde, ağzıyla bir oldu. Neyimiz var? Şöyle kıyma diyorum. Etlerimi doğradım. 15-20 dakikadır kısık ateşte şöyle bir kavruluyor, suyunu salıp çekene kadar kavurduk. Tabii ki eskiden annem kasaptan alınırdı, taze olurdu, gelip konurdu, tava bastırılırdı, kavrulmazdı. Ama şimdi buzluklara konduğu için böyle oluyor.
Direkt yapılıyor değil mi?
Etim böyle 15 dakikadır, 10-15 dakikadır şöyle güzel, harika oldu. Sulandı, suyunu da çekti. Şöyle az bir şey de tuz atayım.
Tuzluğu değiştirdim.
Tuzluğunu Nurhan değiştirmiş vallahi.
Cam yaptım, dikkatli olalım.
Harika.
Öbürü plastik de.
Bize de vallahi cam biraz zor oluyor. <laughs> Her an kırılabilir.
Elinden kayabilir elinden, değil mi?
Her an kırılabilir. Etim tamam. Hemen yemeğimi yapıyorum.
Yani kaşığı çok şey yapmayalım da.
Evet, kaşığı fazla yapmıyorum.
Evet. Hemen malzemeleri
Hızlıca malzemelerimi koyayım.
hem o arada söylersin.
Ha, yerini değişti Nuran, buranın altını temizlemiş.
Evet. Çok zorlandım dün.
O kadar neydi? Dünya için küçük ama bizim için çok büyük.
Yani bayağı zordu.
Nuran.
Salçaların yeri falan değişti değil mi?
Şöyle özellikle annemin püf noktası olur olmaz diyenler olabilir. Ama bu annemin püf noktası. Tavada etin dibine böyle bir tane ufak soğan çintip mutlaka bu soğan, etle soğanın mis gibi bir kokusu çıkıyor.
Şu tencere de bir güzel temiz onu. Hareket ediyor şey yapıyor.
Evet, hareket ediyor. Ne öyle?
Ses yapıyorsun. Ya niye çıkardın ki onu?
Ya yağımız vardı değil mi şurada? Neyse kullanmayın. Bak Nuran doldurmuş yağları şıkır şıkır.
Evet evet. Şeylere.
Onlar da bir iş değil mi?
Tabii tabii. Bayağı uğraştırıcı. Yağının
Patlıcanımız çok. 2,5 kilo patlıcan aldım. Zannedersem en az 2 kiloya ya da 2 kilodan 1-2 tane eksik olabilir.
Gülserencim diyecek ya çok koydum.
Hey, yok yok.
Selam olsun.
<laughs> Gülserenciğime de selam olsun.
Evet. Çünkü o fark ediyor ne kadar olduğunu değil mi?
Heh. Öyle gözüküyor ama sonra yağsız oluyor. Hemen Nuran ne koydum ben ona? Salçasını ekliyorum.
Salça da üstüne konurdu.
Salça da üstüne konurdu. Bu şekil.
Margarin mi olurdu?
Ay margarinden böyle ufak ufak parçalar bölüp en üstüne koyardı annem salçayla birlikte.
Aslında tereyağı falan olabilir.
Zaman içinde şeyler değişti.
Evet.
Heh.
Tamam. O da
Güzel, etimiz de güzel maşallah var. Yani yeterli var derken. Ha, bunları hemen yerlerine koyayım. Elimizin altı karışmasın.
ne yapacağız?
Has şeyimizi
Ha süzeceksin değil mi?
canımız var 2 kiloya yakın. 2 tane biberimi doğradım. Köy biberi bu tatlı. Şöyle bir başa yakın sarımsağımı soydum, çinttim. Böyle de domatesimiz var. Domatesimiz fazla yoktu. Ben buzluktan yeni doğrayıp koymuşum.
Bir tane falan yapalım mı üstüne?
Yok yok, çok fazla gelir. Şimdi şunu göstereceğim. Neden tuzlu suya bastığımızı bak hızlıca dökebilirim ama dökmüyorum. Kar gibi patlıcanın sırrını gösteriyorum bir tanelerim.
Aa, bu kadar da çıktığını bilmiyordum.
Görüyor musunuz? Direkt döktüğümüz için görmüyoruz. Şöyle bolca da yıkıyoruz çünkü tuzlu su.
Abartmamışsındır belki ben tuzu. Sen daha çok koyuyordun ya.
Ben azıcık koydum, sana güvenmedim.
Hmm.
Şöyle gördünüz mü? Kar gibi. Gördünüz mü? Bunu tuzunu koymazsan o mahur tadı
Fena olmuş gerçekten ya.
gerçekten çıkar yani. Kömür gibi su.
Ne diyoruz? Kaya tuzu değil de ne denirdi ona?
Salamura tuzu.
Kaya tuzu nereden aklına geldi?
Biz salamura tuzu biliyoruz. Kaya tuzu bilmiyoruz.
Öyle bir şey deniyor muydu? Uydurdum mu acaba?
Kaya tuzu da var ama hangisi kaya tuzu ben bilemiyorum. Şu iri iri olanlar mı acaba?
Evet, belki de.
Hah, hemen bastıralım yemeğimizi. 5 dakika yeter ki otururken malzemeni doğra. Oraya koy. Bu az bile gelecek Nurhan sana diyeyim. Bu piştiğinde var ya dibine iner. Ama ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Bunları da başka yemek yaparız.
Patlıcan salatası mesela.
Evet, patlıcan salatası yapabiliriz.
Belki de kızartırsın, belli olmaz senin. Biber de var ya.
Doğru, biberimiz çok fazla var. Köyden aldı.
Hmm.
Bitmiyor maşallah, o kadar şey tartmış ki sanki 4 kilo 2 kilo aldığımız biber.
Mangalda közlemesi de güzel oluyor ama onun.
Patlıcan tavanın olmazsa olmazı bu biberin kokusu da çıkacak misler gibi. Yemek yapmakta ne var? Yeter ki doğrayıver, hazırla. Pişirmesi,
Şey kolay oluyor ya bak bu kolay, bir de taze fasulye değil mi?
bastırıvermesi vallahi 2-3 dakika bir şey. Şöyle sarımsaklarımı da koydum.
Bir patlıcan kızartması falan yapsan ne kadar uzun sürüyor?
Şöyle birazcık tuz. Tuz hiç eklemeyeceğim. Çok hafif yapayım.
Çok az.
Niye diyeceğim? Yine de patlıcanda tuz kalabiliyor. Ve ne eksik? Olmazsa olmazımız.
Ay,
Buna çok yakışan şöyle harika bir karabiberimiz var.
ay,
Karabiberimiz hediye. Çok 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 teşekkür ediyoruz.
ay canım benim ya.
Nefis. Aha.
Ne kadar çok güzel değil mi?
Çok güzel akıyor Nurhan.
O gün hem şeyde kıymalı makarnada koymuştum.
Ay ben çekilenden zannediyordum böyle değirmen.
Bu daha da güzel olmuş.
Bize mi çağırıyorlar Nurhan?
Selam olsun. Öpüyoruz kocaman.
Kediler maması mı geldi yoksa?
Bir bakalım. Neymiş Fatoş?
Mama.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Güzel oldu ama tesadüf. Ama yukarı çıkmasın onu söyle de.
Şuraya koysan alırız. Ha, oraya da koyabilin. Alacağım ben zaten. İyi günler. Mamamız geldi. Kedimizin maması, kedilerimizin.
Evet.
Nurhan oraya koydurdun ama sıcakta nasıl alacaksın şimdi gidip?
Hemen alırım ya. Şey olmaz.
Haydi gidelim.
Çünkü şey alt eve koyuyoruz. Serin oluyor.
Evet evet, o ev serin. Ağzını da sıkıca bağlıyoruz.
Evet.
Tesadüf mamamız da çok şükür geldi.
Çok iyi oldu ya. Sen iyi duydun.
Son noktayı verdik herhalde biraz önce.
Evet. Hemen oradan kaldırayım ben Fatoş. Şimdi şöyle bir şey. Oraya hani yukarı çıkarttırırsan şey olurdu. Aşağı indirmesi zor oluyor.
Doğru söylüyorsun.
Ha. Hemen ben şimdi alırım. Güneşin altından alayım.
Evet.
Hatta katalım bile. Mama azaldı. Şey, mama değil bitti hatta.
Şunun dibinde kalmış Nurhan sabah beri saklıyor. Oğlan kavga eder yoksa mama biterse diğerleri bir şekilde kontrol ederiz.
Evet.
Yumurta yiyen var, şey yiyen var. Ama oğluş maması biterse sonunu Nurhan saklıyordu. Nurhan yemeğimizi bastırdım canım.
Ama güzel oldu ha.
Çok iyi oldu.
O anda gelmesi. Ay canlarım benim. Ne desek boş değil mi?
Şöyle he. Aynen canım benim. Şöyle tavamızı bastırdım. Kapağını kapatıyorum. Sulanmasını bekliyorum. Ona göre su koymama ihtimalimiz var. Çünkü domatesimiz bolca. Haydi bakalım.
Mamayı da sırtlandığımı gösterseydi.
<laughs>
<laughs> Canlarım ya.
Çekerim ben senden.
Kocaman öpüyoruz.
<laughs> Kedimizin maması hediye. Ne desek boş, ne kadar dua etsek az. Boş derken ne kadar dua etsem az yani.
Değil mi?
Onlar toksa ben dünden tokum. Ben mutluyum, onlar yesin yeter ki. Yemekte bile etli yemek olduğunda tabağımızda Nuran'la ikimizin <laughs> ağzımıza et girmez.
Evet.
Bazen oğlum bana kızıyor. Anne senin de ihtiyacın var ye diyor, biliyorum. Olsun, onun vitamini yemeğe çıkmıştır diyorum. Yanıyor ortalık şu anda, bayağı bir hat safhaya çıktı.
Ya ne kadar güzel sözler söylesen de insan yeterli gelmiyor. Yani bilemiyorum.
En büyük ödül, en büyük sevap, en büyük onların karnının doyması.
Evet.
Çok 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 buradan oraya kadar teşekkür ediyoruz. Dualarımız sizlerle. Çok teşekkür ederiz. Kedilerimizi mutlu ettiniz. Allah'ım da sizi mutlu etsin inşallah.
Sizi seviyoruz.
Bir tanem.
Canlarım.
Yemeğimizin altını şimdi kaynasın kısıyorum. Dakikasını söyleyeceğim sonra. 20-25 dakika. Bütün yemekli, etli yemekleri öyle yapıyoruz. Çünkü çelik tencerede kapattığımız an pişmeye devam ediyor.
Aa, şeyi de göster. Çikolata aldı Fatoş bana.
Vallahi ben bugün bir şey etmedim.
<laughs> Evet, paraya kıydı dermiş.
Dün hastaneye gelirken Carrefour'da bir alana bir bedavaymış çikolatalar.
<laughs>
Eve geldim söyledim. Nurhan dedi ki ne kadar üzüldüm dedi. İnsan almaz mı dedi. Ama çok pahalı dedim. Bir çikolata 53-54 lira şöyle kare.
Hatta 60 yazan mı var? Yanlış mı?
Var var.
Evet. Ya şey yapmışlar.
Antep fıstıklısı 56 lira şöyle kare. Tek sade sütlüsü 30 lira.
Bir alana bir bedava
Ha bir alına bir bedava ama.
fiyatında fark.
Baktım baktım elime aldım alsam aman bunu alana kadar dedim. Bir tane kedimiz yemek yemiyor o yaş mamayı. Ona yaş mama alırım dedim.
Evet.
Aldım geldim. Sonra Nurhan duyunca bir üzüldü bir üzüldü. Çay içiyorduk akşam nasıl canım istedi dedi. Çok üzüldüm dedi. Bugün de benim ufak bir işim vardı.
Aslında ben daha çok şey
Sabah gidip hemen dönecektim. Aldım. Nerede Nurhan?
aslında ben de daha çok gofretli şeyler seviyorum. Çikolatalı gofret genelde.
He.
Ama kahve ile güzel oluyor.
Şöyle. <clears throat> Şimdi bu 50 lira mesela, bu bedava.
Kahve de yapar mısın acaba?
Yani 25 liraya geliyor. Yani 25-26 liraya. Bu da 30 lira, bu bedava, bu da 15'e geliyor.
Şu o daha mantıklı bence.
Gerçekten şundan alsaymışık 3 paket, 6 tane edecekti, 100 lira etmeyecekti.
Aynen. Tabii tabii.
Ben gözüm doymadı, Antep fıstıklıyı da çok severim. Şimdi ben bunu önüme koyayım. Mesela aramam değil mi çikolata? Ama ben bunu önüme koyarsam hepsini yer kakarım. <laughs>
Evet. Yani yemiyorsa yemiyor. Mesela aramıyor.
Nurhan diyor hem yemiyorsun diyor, sevmiyorum diyorsun diyor. Hem neden diyor başladın hani mesela bir dahaki kahveye de yanına koyalım diyor.
Evet.
Ben de diyorum işte oldum ama Antep fıstıklıya aşırı bir düşkünlüğüm var. Haydi ben pişmesini bekleyelim.
Kahve içelim mi?
İçelim.
Evet.
Çikolatamızla kahve içelim.
Güzel bir fincan bulalım.
Ay harikasın, harika. Kedilerimizin maması da geldi. Dualarımızı gönderiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah'ım razı olsun. Benden mutlusu yok. Hemen kahve yapıyorum. Hah. Şöyle. Anam maşallah.
Kafana <laughs> dikkat et ya.
Alamıyorum ama kafama koymadan.
Vallahi şey ya, problemli. Yani o dolaplar o kadar hatalı yapılmış ki.
Tacım vardı oysa ki.
Evet. Çok problemli bir dolap. Altlar zaten çok berbat oldu zaten de.
Nurhan dün yazık oraların altını boşaltmış. Kum dökülüyor kapların içine. Oraları boyamış. Nasıl boyadım dedim. Hani ben ölsem yapamam. Eğilemem ki dizimden. Bir de hani orası benim için imkansız.
Ya ben de zorlandım bilmiyorum yani çok kolay değildi.
İmkansız. Çok zor bir yer çünkü.
Evet. Bir de sıcaktı ya.
Kızım, kızım bir şey koştu.
Kızım mama arıyor mama.
Aa, o kutuyu açınca konserve olarak mı düşündü acaba?
Ay.
Bak.
Kız! <laughs> Atlayacak.
Aa, heyecanlandı bak.
Vallahi konserve değil bu kuzum. Orada var, sakladım, vereceğim sana. Kızım azıcık vereyim kız.
Ver ver canım benim.
İki kişi çok aşırı düşkün ona alınmıyor ya. Pahalı Allah var. Hani bir tane kedi olsa alırsın bunu kaç gün yer. Ama bizimkilere bir gün yetmiyor. Az az veriyorum bir de. Tıntık tıntık
Yani gözleri doymuyor herhalde.
tıntıcık tıntıcık veriyorum ama heh, kahve fincanlarımı alayım Nurhan.
Evet.
Narımız bu sene damda kuruyordu. Nuran kurtardı. Aşağı getirdik gölgeye. Bunu da yeğenimin bahçesine götüreceğim. Kaç dalını kestik. Kuruyordu yani. Bu sene biliyorsunuz aşırı sıcak oldu. Bak aşırı sıcağa kim inanır? <laughs> Rüzgara bak.
Ha, Antep fıstık da yiyebilirsin. Sen seviyorsun.
Sade olsun sade. Şimdi Antep fıstıklıya ben başlarsam bırakamam. Ya tamam. Bir alma bir bedava mı? Bu ne ki ya? 20-30 paket almalısın ki karnın doysun.
Yok ya, kilo yapıyor işte.
Anam ezan mı okunuyor? Öğlen ezanı.
Evet.
Erkenciyiz ya yemekte.
Fincanlarımızı gösterelim mi?
Takınca görükür. İkişer tane yeter değil mi?
Ay yeter. Şeyden de var, öbüründen de koyalım.
Güzel olmuş vallahi, ellerine sağlık.
Ya vallahi seni geliyorsun zannettim.
Fincanım göstermek istiyorum.
İki kere kaynadı mecbur. Biraz kötü.
Niye kapat? Bir şey olmadı ki.
Ya.
Evet.
Oh.
Çok değerli bir fincan bu.
Evet. Anılar anılar bitmiyor.
Anısı şey hani ne diyeyim? Belki fiyat olarak değildir ama bizim için değerli bu.
Meral'imin gene. Meral'im verdiydi bize. Çek. Buyurun bir tanem, kahveni iç.
Ay teşekkür ederim.
Çikolatayla içek, şekersiz yaptım son anda. Aklıma geldi. Şöyle damağımıza. <laughs> Eskiden öyle damağına koyacaksın çikolataya.
Evet.
O tatlı mıydı ki?
Şu Antep baklavası mı?
Değil mi? Onu damaklarına ters koyuyorlar.
Ay ben tek sadece onu severim ha. Başka hiçbir şey tatlı olarak hiç sevmiyorum yani.
He, hiç tatlıyla uğramam. Hiç alakası yok.
Ama ona dayanamam.
Ben kendi yaptığımı da çok beğeniyorum. Mesela o Kemal Paşa'nın hepsini ben yedirdim yaptığımda.
Ay yok öyle tarz hiç yiyemiyorum.
Ama çok güzel olmuştu.
Ha güzel olabilir de. Demek ki çok sık yapmayacaksın. Hani kilo alınır ya. O kadar tatlı yemek de ne bileyim ya.
Evet ya, olmaması da iyi diyorum ben bazen. Bir şey evde olmaması çok iyi. Ben olduğunda yerim yani, tutamam kendimi. Dolapta durur, Nuran yemez mesela.
Yok onu aram.
Ama ben onu gider gelir atarım ağzıma. Olmadı mı da hiç aramam. İşte işin ilginci, tatlıyla aram yok ama olduğunda dayanamam. Aynı çikolata da öyle.
Ay güzel oldu ya.
Bak bunu da Nuran almıştı bayramda. Bu da çok güzel.
Güzel.
Ülker'in değil mi bu?
Hı hı.
Ha güzel yani, bu da çok güzel. Hatta ben bulsam bundan alacaktım. İki paket daha iyiydi.
Var.
Var mı? Duruyor mu?
Evet evet gördüm. O üç harfli var ya.
Kız küçük ya, bir sürü dayanıyor, bir sürü.
Hatta biraz indirimli bile şu anda.
Saate bak hele Nuran, yemeğime bakayım ben bir. Saatine.
Saat kaç? Aa, kaçta sen şey yaptın?
Şimdi 5 dakika olmuştur kaynayalı. Kaç yani şu an?
Biri 10 geçiyor.
İyi. Biri 10 geçiyor. 10 dakika oldu diye hadi olmasıysa.
Bir de diye düşünelim.
Bir de diye düşüneyim. 20-25 dakika. Zaten etimizi biliyorsunuz altında kavuruyoruz kısık ateşte. 20 dakika bile yeter. Çünkü çelik tencere kapattıktan sonra yarım saat pişirmeye devam eder.
Aslında hemen ben içeyim mamayı yerine koyacağım.
Bu evet güneş Nuran.
Evet evet.
Haydi kahvemizi içelim, sen dur dur, ben o arada şey yaparım.
Evet.
Oh, çikolata da ye.
Kahvemizi de içtik. Nuran mama katmaya gitti kedilere. Çikolatayı bitirmedim. <laughs> Sonraya kaldı. Yemeğim bakın. Bir damla su koymadan. Lezzeti çünkü burada. Su koymadan domatesli püf noktası kesinlikle su koymuyoruz. Ne taze fasulyeye ne tavaya. Şöyle artık 25 dakika olmak üzere kapatacağım altını. 5 dakika daha bekleyeyim. Artık yemeğimizin altını kapatıyorum bir tanelerim. Artık dinlenecek. Tavanın dinlenmesi gerekiyor. Katmayacağım. Tabağımı da hazırladım ama bir 15-20 dakika dinlenmesi gerek. Evet bir tanelerim, Nuran aşağıya <laughs> Burada kim aşağı inerse gelemez. Gelemez yani, iş çok. Mamayı koyacak, açacak, mamayı katacak, ağzını sıkıca bağlayacak. Oraları limon ağacının dibirlerini sulayacak, orayı da birazcık yıkayacak. Gelecek. Oysa ki ufak bir markete gidip gelecekti. Çekirdeği yok, bir de tuvalet kağıdı almaya gidecekti. Benim ayağım ağrıyor diye göndermedi. Gitme dedi yani, bugün dışarı çıkma dedi. Ama gidemedi. Hala aşağıda. Bizim yemek pişti. Yeni görenler, duyanlar, abone olursanız, videolarımızı izlerseniz, desteklerini esirgemezseniz çok çok teşekkür ederiz bir tanelerim. Adana'dan tüm Türkiye, yurt içi, yurt dışı can ailem. Hepinize selamlar, sevgiler diliyorum. Ufak ufak benim can ailem neden beni söylemedin, neden bizim şehrimizi doğru söylüyorsunuz? Dilime o an ne gelirse birbirine uygun olanları böyle hemen söyleyiveriyorum. Hiç unutmam, hep aklımdasınız. Hiç eski Nurancığım gelemedi dedim. Hiç o şeyler de suladın.
Evet, limonu falan da suladım.
Yani aşağı inenin işi zor. Kim inerse bayağı bir çıkamıyor orada. Bayağı bir iş oluyor orada. Köy gibi bizim aşağı. <laughs> Eskişehir'e hiç selam söylemedin diye Atiye Hanımcığıma selamlar, sevgiler söylüyorum. Ayşe'cim Konya'yı unutur muyum hiç, hep aklımdasın. Konya'ya, Mevlana'nın şehrine selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ve Pınar Hanımcığım Alanya, Alanya hiç demiyorsun diyor. Bir daha Antalya, Alanya diyeceğim bak. Birbirlerine eklediğimde çok kolay oluyor. Ankara'yı da unuttum. Ankara'ya, güzel Ankara'ya selamlar, sevgilerimi gönderiyorum.
Bursa, Bursa, sizi seviyorum.
Bursa, Yeşil Bursa. Kalbimde çiçek açtı Bursa deyince. Bursa, her zaman Bursa denince şeftali aklıma gelir.
Bursa yarma şeftalisi meşhur.
Artık o gelmiyor. Başka şey <laughs> Evet.
Artık başkası aklıma geliyor. Sizleri seviyorum. Adana'dan selamlar, sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hep mutlu kalın. Yemeğimin dinlenmesi gerekiyor. Hiç bozmayayım şimdi. 15-20 dakika dinlensin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şimdi yemeğimin altı örtük canlarım. Son anda konuştuğum dönemde. Bir bakın. Çelik tencerenin işte özelliği bu. Böyle 5-10 dakika lokum kıvamına gelecek. Hoşça kalın.